Toplu iş sözleşme sürecini başlattık. Yetkimizle beraber geldiğimiz İsdemir'de bir gün sonra daha önceden genel merkez olarak hazırladığımız toplu sözleşme taslağını işverene tebliğ ettik. Süreç başladı. 6 gün içerisinde yer gün tespiti yapılacak ve ondan sonra ilk oturma günü belirlenecek. O günden itibaren de toplu sözleşmenin 60 gününü tamamlayıp bitirebiliyorsak toplu sözleşmeyi masada bitireceğiz. Geçmişe yönelik. 2015 birinci ayından başlayan toplu sözleşme sürecinden bahsediyorum. Bunu 2 yıllıkta yapabiliriz, 3 yıllıkta yapabiliriz ve yıllık zamları, zam artışlarını yıllık talep ettik. Çünkü işverenimiz senin yetkisizlik döneminde enflasyon oranında her yıl bir iyileştirme yaptı. Toplu sözleşme farklarından mahsup etmek üzere. Daha önce var olan 6'şer aylık zam dilimlerini bir yıla çıkardık. Bu geriye dönük bir toplu sözleşme. Bu toplu sözleşme sürecini genel merkez olarak başta ben ve arkadaşlarımla beraber şubemizde takip edeceğiz. Görüşmeleri sürdürüp nihai sonuca gidip tekrar bilgiyi tekrar çalışanlarımıza ilan edeceğiz. Yapacağımız toplu sözleşme de mümkün olduğu kadar arkadaşlarımızı mutlu edici, memnun edici, bu geriye dönük haklarını telafi edici bir toplu sözleşmenin imzası peşinde olacağız. Arkadaşlarımıza ödenmiş olan enflasyon ölçüsündeki iyileştirmenin daha ilerisine taşıyarak hem almış oldukları avansı hem de üzerine fark koyarak çalışanlarımızın cebine artı para koymaya çalışacağız. Dolayısıyla bu amaçlı bir toplu sözleşme taslağını benim de içinde bulunduğum bir genel merkezde komisyon olarak hazırladık, işverene sunduk. İnşallah sonuca kısa zamanda gider, yeni dönemin toplu sözleşmesinin peşine düşeriz. 3160 kişi. Biz bu bölgede 3 yıldır, 3,5 yıldır İsdemir'in yetki mücadelesiyle yattık kalktık. Bu bölgede örgütlenmeye çok kafa yoramadık. Bütün buna rağmen de arkadaşlarımız sağ olsunlar yol bulan hatteciliği aldılar, bizim gücümüze güç kattılar. Ama olması gereken bu değil. İsdemir gibi uluslararası bir şirketi bünyesinde barındıran Çelik İş'in buradaki gücünün daha fazla olması lazım. Gerekirken yaşadığımız bu olumsuz 3 yıl bu bölgede bizi geriye götürdü. Göreve geldiğimizde Çelik İş'in Türkiye genelindeki 18 bin üyesi 35-36 bin lira çıkmıştı.
Şimdi ise Temmuz istatistikleri yayınlanacak. Bakanlık tarafından 40 bini geçecek Allah'ın izniyle. Bu şu demektir: Türkiye'de Çelik-İş Sendikası büyüyor. Ama bu bölgede yavaşladı. Bunun da sebebi buradaki arkadaşlarımız da dahil hiçbirimizin başarısızlığı değil, İsdemir'deki içine düştüğümüz hengamenin bize verdiği yorgunluk. Yeni söylemler geliştirip, yeni tavırlar belirleyip, misyonumuzu çalışan insanların özelliklerine uygun hale getirdiğimiz sürece, ki buna gayret ediyoruz. Adını işte bunun yüzden Yeni Çelik İş diyoruz. Çelik İş Sendikası'nın büyümesinin hiçbir engeli yok. Mazeret de olmaz.